Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda gerçekten Türkiye'ye yeni gelen iş modeli. Ben de çok fazla konuşmamıştım aslında stüdyoda. Çok meraklıyım. Bakalım neler anlatacak konuğumuz. Hybrid Community kuruluşundan Gözde Yolaç Savaş konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Teşekkürler davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Buraya kadar yorduk sizi ama ben gerçekten çok merak ettim. Şimdi yaptıklarınızı, topluluğu, Hybrid Community, bunları konuşacağız. Soracağım size bir sürü bununla ilgili soru ama ondan önce siz bu mesleğe nasıl başladınız, neler yapıyorsunuz bir onları dinleyelim. Sonra konularımıza geçelim.
Ben aslında tasarımcıyım. Farklı tasarım disiplinlerini karıştırarak sonunda Hybrid Community adında bu platformu kurdum. Yaklaşık 10 seneyi geçti şu anda. Bilkent Üniversitesi İletişim Tasarım Bölümü mezunuyum. Ardından Domus Akademi Milano'da Creativity Management okudum, bir yaratıcılık yönetimi okudum. Üzerine İngiltere'de St. Martin's College'de bir styling eğitimi aldım. Dünyanın farklı yerlerinde çalıştım, Japonya'da, İtalya'da. Sonunda ülkeye döndüm ve farklı bir şeyler yapma gayesiyle ve içimden gelen bu ilhamla ve hissettiğim o ihtiyaçla da Hybrid Community'yi kurdum. Farklı şeyler yapmaya devam ediyoruz 10 küsur senedir.
Harika. Peki Hybrid Community neler yapıyor? Onları biraz açmak istiyorum. Yani mesela geldim, kapınızı çaldım. Neler yapacağız benim markamla ve de projemle mi ilgili çalışmalarımız?
Farklı markaların tabii ki farklı ihtiyaçları oluyor. Endüstri 4.0'da artık dijitalleşmeyle beraber her gün binlerce mesaja maruz kalıyoruz. Hatta kendimiz mesaj oluyoruz, bir veri haline geliyoruz. 24 saat bir şeyler okusak, öğrenmeye çalışsak yine yetişemeyeceğimiz bir dünyada yaşıyoruz.
Yetmeyecek.
Bununla aslında markalar nasıl baş edecek, yapılar, farklı kurumlar nasıl baş edecek? Birazcık Hybrid Community ona fayda ediyor. Önce markayla derinlemesine çalışmalar yapıyor. Trendleri her daim takip ediyor. Globalde çok fazla kuruma üyeyiz, yayınları takip ediyoruz. Buralardan tabii ki dünyada olanlar, bitenler bize birebir etkiliyor. Bu sebeple ve aynı şekilde tabii ki markalarımızı, bu sebeple aslında hem trendleri hem markanın ihtiyaçlarını, yapmak istediği şeyleri böyle karıştırarak bir blender'a koyuyoruz aslında. Sonrasında buradan çıkacak doğru yöntemi belirliyoruz. Bu yöntem kimi zaman dijitalde bir proje oluyor, kimi zaman bir deneyim tasarımı projesi oluyor, kimi zaman bir etkinlik, bir davet oluyor, kimi zaman bir influencer projesi oluyor. İşte ünlüler ya da işte dijitaldeki çok kıymet verdiğimiz diğer bizi çok etkileyen kişilerle bağlantılı projeler yazıyoruz. Ya da bunların hepsinin karışımı oluyor çoğu zaman.
Bu sebeple aslında hibrit community bir ifade tasarımı, bir mesaj tasarımı, bir deneyim tasarımı ajansı özetle ama yöntemi, yaptıkları sonsuz bir yelpazede bir marka kadar, bir insan kadar, ne kadar insan varsa aslında, ne kadar marka varsa o kadar çeşitli de çözümümüz oluyor. Son derece aslında bu modada haute couture denen kişiye özel dikim, kişiye özel çözüm tarafında Hybrid Community markaların yol arkadaşı gibi hizmet ediyor.
Hı hı.
Uzun süreli genelde ilişkilerimiz oluyor. Çünkü böyle bir sihirli değnek yok. Dijitalde birazcık öyle. Belli işler hemen yansıma alıyor, hemen şu kadar kişi izledi, şunu yaptı. Bizim tarafta, yani birazcık dokunmak istediğimiz tarafta hislere, insana, o sosyal ve toplum noktasında, sosyal toplum noktasında farklı çözümlerle gittiğimiz için biraz daha zamana yayılmış çözümlerle gidebiliyoruz. Aslında oldukça renkli ve keyifli bir iş diyebilirim bu anlamda.
Evet.
Yelpaze sonsuz çünkü.
Evet, aslında zamana yayılması derken zamansız işler birazcık değil mi?
Çok doğru. Çok doğru.
Peki nasıl bir ihtiyaç fark ettiniz siz şu anda bulunduğumuz zamanda neye ihtiyacı vardı markaların böyle bir iş geliştirildi?
Aslında yine çok yönlü bakarak, yine trend analizlerinden dünyayı ve aslında Türkiye'yi izleyerek bu noktaya geldik diyebilirim. Sektörde çok farklı ajanslar var, işte kreatif ajanslar, prodüksiyon ajansları, pek çok farklı çözüm var. Çok güzel yaratıcı insanlar var. Ama tüm bunları birleştiren ve bir hub gibi bir çözümle gelen bir partner yoktu. Ben de zamanında marka tarafında çok çalıştım. Düşünüyordum aslında o kadar farklı insanla o kadar fazla zaman harcıyordum ki belli konularda özellikle insan, eğlence, yaratıcılık, yani bizim niş alanlarımız, gastronomi, bu alanları merkeze alan, gerçekten bu alanda ustalaşmış, nişleşmiş, son derece dünyaya ve Türkiye'ye hakim spesifik bir ekip yoktu. Bu ekibi zamanla kurduk. Yani bu gayeyle yola çıktık. Bu ihtiyacı gördük. Çünkü her sektör birbirinden farklı. Oysa ki ajanslar aynı anda işte farklı belki 100 sektöre hizmet veriyor.
Evet.
Bu bana çok doğru gelmedi. Dedim ki insanla uğraşan, aslında human engineering diyoruz. İnsanla uğraşan bir ekip kuralım. İnsana dair işte eğlence, birlikte olmak, markaların mesajlarının insana dokunması, iyi hissetmek, o mutluluğu yaratmak, dünyada yaşamamızın en büyük sebebi bence mutluluk yaratmak.
Kesinlikle.
Bunları yapacak bir düzen, bir platform kurup büyüyen küçülen bir yapıyla zaman zaman farklı insanları da bir araya getirerek yepyeni bir formülle gelmek istedik. Birazcık şirket olarak ünümüz de bu şekilde. Hep böyle farklı şeyler yaparlar. Çok büyük markalarla çalışıyoruz. Globalde çok dev ajanslarla çalışan markalarla beraberiz. Ama bu tarafta hep bu toplumu tanıyan ama dünyayı da mutlaka göz önünde bulunduran Ve böyle yüzü dünyaya dönük bir ekip arayanlar için böyle bir yol arkadaşlığı yapıyoruz.
Harika, özetlediniz.
Teşekkürler.
Peki ama şunu da sormak istiyorum. Buradan gelen bir ihtiyaç gibi geldi birazcık da bana. Bulunduğumuz çağda fazla dijitaliz. Duygularımızdan uzaklaşamıyoruz. Bazı şeyleri çok çabuk unutabiliyoruz, hatırlayamayabiliyoruz, hissedemiyoruz. Burada dediğiniz gibi biraz evet çok güzel işler yapanlar var. Ama bu nereye dokunuyor? Orada mı devreye giriyorsunuz?
Aynen. Tam orada devreye giriyoruz. Çünkü o eksik kaldığı zaman bir şeyler sanki böyle bir tatsız tuzsuz oluyor. Evet, hepimiz Instagram'dayız sabahtan akşama kadar. Dediğim gibi sonsuz veriler içerisindeyiz ama önemli olan bize ne hissettirdiği aslında. Yüzlerce belki ayakkabı markası önümüze çıkıyor bakarken ama hangisiyle bir bağ kuruyoruz, hangisini almak istiyoruz? Evet, görme duyusu çok kıymetli ama o hissetme bambaşka. Yani o 5 duyuya hitap eden deneyim tasarımı dediğimiz iş aslında bizim ana işimiz. Bunlar çoğunlukla işte etkinlikler, işte farklı farklı formatlar olarak da önümüze çıkıyor. Yani aslında bu yaklaşım yeni ama işte davet sektörü, tabii ki o MICE sektörü, toplantılar, organizasyon işleri hep vardı. Ama burada biz bunu böyle bir kademe ileri taşıyoruz. Aslında kurumsallaştırıyoruz. İçine neuroscience kimi zaman işte beyin nasıl çalışıyor, insanlar nasıl hareket ediyor, ne bekliyor, ne hayal ediyor. Bütün bunları katıyoruz. Çünkü amacımız o mesajı hissederek vermek. Çünkü hissederek alındığında o mesaj asla unutulmuyor.
Unutulmuyor.
Çok kıymetli bir marka bağı ya da mesajla ilgili çok kıymetli bir anlama gerçekleşiyor. Biraz da buralardayız diyebilirim o yüzden.
Evet. Peki şu tarzda bir durum oluşuyor mu? Hemen aklıma gelmişken onu da sormak istedim. Çünkü en çok biraz önce de konuştuğumuz gibi deneyim arıyor artık insanlar. Yani influencer marketing de belki bu yüzden öne çıkmış da olabilir. İnsanlar artık aynı oyuncunun defalarca başka şeyleri anlattığında samimi gelmiyor sanırım. Ama onu kendinden birinden, bir influencer'dan deyince daha çok mu içselleştiriyor?
Evet, çünkü aslında orada insan faktörü devreye giriyor. Gerçekten benim gibi biri ve işte bu ürünü kullanmış, şöyle hissetmiş ve o kişi eğer inandığımız, güvendiğimiz ve samimi bir dil kullanıyorsa, işte burada da ifade tasarımları ve proje kurguları devreye giriyor. Orada her şey yolunda gittiyse, çok akıllıca tasarlandıysa çünkü izleyenler ya da kimse hedef kitlemiz anında her şeyi hissediyorlar. Burada o öbür taraf, yani ön hazırlıklar titizlikle, hassasiyetle yapıldıysa gerçekten çok büyük farklar yaratılıyor. Hele ki bu mesajı veriş tarzında böyle bir tık farklı bir şeyler yapınca, bir tık böyle göze çarpınca aslında 1 + 1 2 etmiyor. 1 + 1 5 ediyor bizim işte. Bu noktada da Oyun alanı çok geniş, böyle sonsuz çalışmayı gerektiren, sonsuz böyle hayal gücünü gerektiren, nasıl daha farklı dokunuruzu kafa yorduğumuz bir süreç yaşıyoruz. <laughs> Bizim için de bir öğrenme oluyor, eğlenme oluyor.
Evet. Evet, evet, çok keyifli olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten çok renkli.
Çalışan ekip arkadaşları için de, sizinle çalışanlar için de. Örnek veriyorum, çok global bir marka ama Türkiye'de şimdi farklı kültür var.
Kesinlikle.
Onu match etmek çok önemli. Yani onu onun içine doldurabilmek çok önemli.
Kesinlikle. Lokalize etmek, evet. Doğru.
Sanırım burada çok iyi devreye giriyor.
Çok doğru.
Değil mi hibrit?
Evet, global markalar özelinde öyle ama her markamız da global değil. Türkiye'den de çok kıymetli markalarımız var. Sosyal sorumluluk tarafımız da oldukça kuvvetli. Sürdürülebilirliğe dair, daha iyi bir toplum olmaya dair bir kardeş marka kurduk birkaç sene önce. Society to Be diye, böyle ütopik bir toplum olsa ne yapardı diye. O tarafa da kafa yoruyoruz. Orada da çok fazla böyle büyüklü küçüklü partnerimiz var. Burada aslında evet lokalize etmek ama dünyayı da göz önünde bulundurmak mutlaka. Çünkü kopuk olduğunda da gerçekçi olmuyor. Çünkü şu anda ellerimizde telefonlar.
Hı hı.
Amerika'daki de bir işte fashion show'u da izleyebiliyoruz. İşte Elon Musk bir şey diyor ve bir anda hisseler de zıplayabiliyor. Yani o kadar bağlı ki her şey birbirine.
Evet.
Endüstri 4.0'la burada elimiz kolumuz da bağlanıyor. Yani hem her şeye hakim hem de burada olan bitene de duyarlı bir hal yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
Anlatınca zor geldi <laughs> birazcık. Ne yapıyormuşuz?
<laughs> Değil mi?
<laughs> Atom fiziği.
Evet, aslında işte evet, böyle dışarıdan bakınca birazcık kolay gözüküyor olabilir ama biraz önce CV'nizi anlatırken inanılmaz deneyimlerinizi anlattınız.
Evet.
Yani bunlarla işte bunu bir araya getirmek çok kolay olsa gerek değil <laughs> derken de hemen ekiple ilgili biraz bir şeyler sormak istiyorum. Mesela ekip arkadaşlarını seçerken ya da bu işi yapan insanların bazı özellikleri olması gerektiğini düşünüyorum. Ne ararsınız?
Öncelikle çok meraklı olması benim için birinci kriter. Yani araştırma, bu noktada bir şey kafa yorma. Yani bizim iş böyle hop yapıverelim, yarım saatte üstüne bir şey düşünüp yapılacak bir iş değil. Onu yapan binlerce başka zaten insanlar var ve faydalı da oluyorlar. Ama bizim tarafta böyle çok haute couture, çok hassas denklemler yönettiğimiz için öncelikle kıymetli bir zaman ayırma, fokuslanıp bir şeye çok yönlü bakabilme yeteneği bence en önemli nokta. Burada çok aslında ekibimiz de hibrit, adı gibi çok farklı insanlar var. Biraz bunu da bilerek ve kadersel de diyeceğim. Böyle çok komik önümüze çıkan hikayeler var buluşurken ekip arkadaşlarıyla. Bir şekilde o hissiyat bana geçiyor, bilmiyorum. Doğru ve sanki ihtiyaç olan birinin de önüme çıktığını zaman zaman düşünüyorum. Buralar da benim için o dünyaya, evrene inanmak tarafında <laughs> biraz da başka konulara gidiyor ama oralar da bence çok önemli.
O çok önemli kesinlikle.
Herhangi bir işte yani. Ve bizim işte bu kadar duygular falan derken oradan da kopamıyorsunuz bir noktada. O yüzden böyle renkli bir ekip. Çünkü biz Tasarımcılar var ekipte, iletişim tarafına bakan arkadaşlar var. Endüstriyel tasarım çok kıymetli çünkü bir yer çiziyoruz zaman zaman, o yeri giydiriyoruz. Müzik tarafına bakan arkadaşlarımız var çünkü işte o eventin ya da işte o deneyim tasarımı her neyse tüm bacaklara bu işi bilen, işin ehli birileri gerekiyor.
Evet.
Müzik trendleri nereye gidiyor'yu mesela ben tek başıma söyleyemem ama bu kişi onu çok iyi biliyor ve bu taraflarda aslında o oyun alanımız büyüyor diyebilirim. Birbirimizden öğrenme alanlarımız büyüyor. Bir de az önce bahsettiğim gibi o merak, yaratıcılık ve o eğlenmeyi bırakmamak. Yani o ekip eğlenirse o iş güzel çıkıyor.
Evet.
Ekip sıkılırsa, yani o ilk toplantıdaki kıpırtı, ilk o brief alındığındaki heyecan, markanın oradaki insan faktörü giriyor. Yani oradaki anlatan, bizimle olan marka kişisi ya da işte kimse, ondan gelen enerji bize geçiyor ve böyle aslında böyle bir şey oluyor.
Önce siz içselleştiriyorsunuz, değil mi?
Enerji topu. <laughs> Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Önce siz hissetmeniz lazım, ekibin hissetmesi lazım. Peki herhangi bir sektör, kategori gibi ayrımlar var mı? Yoksa herkesle ilgili çözümler, her sektörle ilgili mutlaka çözümler üretebilir miyiz?
Zamanla oldukça genişledi. Çünkü çok farklı markalar kapımızı çalmaya başladı işlerin sonuçlarını görünce. Aslında biz tamamen insan odaklı her markaya dokunabiliyoruz, yardımcı olabiliyoruz. Ama en öncelikli olarak işte gastronomi, işte eğlence, etkinlik buralardaki çözümlerle gidiyoruz. Tabii bunu bahsedince de etkinlik yapmayan, o tarafa dokunmayan ya da bir deneyim tasarım istemeyen bir marka kalmadı. Şu anda her türlü sektör bir şekilde artık yeni gelişmelerle, işte az önce bahsettiğimiz yeni gelişmelerle mutlaka bir vesileyle dokunuyor olmak istiyor.
Değil mi?
Çünkü o yapmasa rakibi yapıyor gibi böyle de bir hal var. O noktada oldukça geniş diyebilirim ama bizim biraz yeme içme, insana dokunan, diğer birebir görüştüğümüz, birebir dokunduğumuz alanlar ana işimiz. Diğerleri de çok farklı şeyler geliyor. Eğer bizi heyecanlandırıyorsa yapıyoruz. Eğer iyi hissediyorsak yapıyoruz. Yoksa da bu biraz alanımızın dışında kaldı diyoruz. Zaman ayıramadığımız oluyor olmaz mı?
Reddettiğiniz işler de var. Oo.
Evet, yani bu işte ve bence her işte hayır, hayır çok önemli bir nüans.
<laughs> Kesinlikle.
Yani nerede o çizgiyi çekeceğiz? Daha gerçek geliyor bana. O gerçekliği kaçırmadığımız sürece de iyi işler çıkmaya devam eder. Yani o fabrika gibi olursa aynı hissi yaratamayız.
Değil mi?
Aynı işleri de çıkaramayız gibi geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Farkınız kalmayacak.
Doğru, çok doğru.
<clears throat> Peki ilerleyen süreçlere doğru kendinizle ilgili tasarladığınız bir vizyon var mı? Ya da bu iş buraya doğru gidebilir ya da bu işi biraz daha bu tarza çevirmek istiyorum gibi tasarımlarınız var mı?
Gelecekle ilgili düşündüklerimiz aslında sektörün tabii ki gidişatıyla çok doğru orantılı. Dünyada yaklaşık 100 milyar doları geçti sektörün büyüklüğü. Çok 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 büyümeye devam ediyor. Tabii bunun içinde işte oyunlar, bütün eğlence, etkinlik tarafını dahil ediyor rakamlar, uzmanlar. Türkiye'de de büyümeye devam ediyor. Çünkü çok genç bir nüfusla beraberiz.
Türkiye biraz göz bebeği bir ülke. Elbette Covid sonrası belli dinamikler değişti. Sektör bayağı zarar gördü ama dönüştü. Biz de bu dönüşümün içinde kalmak aslında tabii ki her zaman o çarkların bir şekilde içinde olmak, o çarkları hafif oynatan ekiplerden olmak, ilham almak, ilham vermek, biraz geleceğin merkezinde olmak en büyük hedefimiz diyebilirim.
Kesinlikle.
Burada da yurt dışı projeleri var. Şu anda görüşülen işte Londra, Japonya. Buralar bizi heyecanlandırıyor. Hem farklı markalarımızı hem kendi bireysel, yani hibrit olarak bireysel <laughs> bir kişi gibi düşünce markamızı, böyle işler de var. Aslında dünya ile yine kol kola olmak, heyecanlandıran işlerin içinde olmak diyebiliriz.
Peki orada Türkiye'deki etkinlikler mi? Londra'da, Japonya'da olacak.
Kimi markamız evet Türkiye'den götürdüğümüz markalar da var. Ya da burada olan örneğin etkinlik formatlarımızı da dünyaya taşıyabiliyoruz. Örneğin Urban Picnic diye bir işimiz var. Bir şehir pikniği, böyle eğlenceli, herkesin buluştuğu, yaklaşık işte 5000 kişinin hep geldiği bir iş. Mesela onu Amsterdam'da yaptık birkaç sene önce. Oradaki Wonder Park'ta yaptık. Aslında farklı bir konsept olduğunda dünyanın her yerindeki insana ilginç gelen bir noktaya geliyorsunuz.
Evet.
Tabii bu bizi çok heyecanlandırıyor. Farklı kişilere dokunmak, oradaki oyun alanları, oralarla da ilgili büyük bir böyle o sürprizlere dair de heyecanlar duyuyoruz. Umarız buralar büyür. Yani hedefimiz bu yönde. Ve tabii ki Türkiye'nin büyümesiyle, gelişmesiyle de yabancı yatırımcının buraya gelişi, yabancı markaların daha burada aktif olması. Çünkü hala bazıları daha böyle şey davranıyor, ileri geri ya da böyle biraz daha temkinli davranabiliyor ama bu taraf oldukça büyüyecek. Yani işte bu metaverse'ler, dijitaller, offline'lar, online'lar, yani burası böyle sonsuz bir hızla akıp gidiyor.
Değil mi?
O yüzden büyümemek mümkün değil. Ama işte kontrollü bir büyüme, bu nişliği kaybetmeme ama bir yandan da böyle farklı projenin içinde olmak en büyük hayalimiz diyebilirim.
Değil mi? Çağımızın en büyük düşmanı sanırım bu yaratıcılığı kaybetmek, o nişliği kaybetmek, kendine özel münhasır olmayı kaybetmek birazcık zamanımızın sanırım sorunu.
Çok doğru. Evet. Doğru, doğru.
O yüzden de markalar belki buralarda işte biraz sorun hissedemiyor insanlar. Çok güzel bir çözüm olmuş.
Teşekkürler.
Ben de size çok katılıyorum. Daha metaverse'ler gelecek, kimse kimseyle görüşmeyecek, yan yana bile gelemeyecek gibi ama insanın doğası buna aykırı.
Ya <laughs> buraları yaşayacağız.
Aslında işin özünde bu var.
Çok doğru. Evet, tabii ki aykırı. Yani biz ne oldu?
Değil mi?
Covid'de insanlar çok şaşırdık yani işte kaçarak buluşmaya çalışmalar, <laughs> bir şeyler yani bir sürü hepimiz köpek gezdirirken arkadaşını çağırmalar ya da komşularla sosyalleşmeler.
<laughs>
Yani İtalya'dan hatırlarsınız belki harika görseller vardı.
Evet, evet, evet.
Komşular masa kuruyor. Yani bunlar inanılmaz deneyimler. İnsan olduğumuzu hatırladığımız, daha da yoğun hissettiğimiz anlar aslında sosyal medyada da en büyük like'ı bunlar alıyor. Yani burada çok ince bir nüans var.
Evet.
Yani evet, çok harika bir tasarım, inanılmaz dijital bir deneyim, evet ama bakın sosyal medya postlarına, reels'lara, burada en fazla like alan Bize bu böyle kalbimizi minicik çarptıran anlar ve burada da zaten resmi çok net çekiyoruz. Bir şekilde bu farklı duyulara hitap etme, insan insana olma, toplumun içinde işte mutlu bir şekilde farklı alanlarda birbirine yardımcı olma, tüm bunlar bizim bir numaramız olmaya devam edecek. Ne kadar dijitalleşirsek dijitalleşelim. Buralar bizim en kıymetli DNA'mız yani.
Değil mi?
O yüzden buralar sabit.
Evet, evet.
Unutmamamız lazım ama sabit aslında.
Kesinlikle sabit.
Bazen unutuyoruz.
Ben de öyle düşünüyorum. Dediğiniz gibi belki teknoloji çok ilerledi, cihazlar çok ilerledi ama biz de kendi işimizle ilgili zaman zaman baktığımızda işte şöyle çekelim, böyle çekelim, böyle ışık kullanalım derken bir dönüp bakıyorsunuz veya flu bir fotoğraf ama efsane olmuş. Yıllarca insanlar bunu hala bakmak istiyorlar. Çünkü o hikayeyi hissedebilmişler. Kesinlikle çok güzel bir röportajdı benim için. Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Harika. Biz teşekkür ederiz. Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim ekibinizle birlikte.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten de işte teknoloji ilerledikçe her şey gelişiyor ama işte unuttuğumuz, kendini bize hatırlatan hislerimiz var. İnsan olduğumuzu hatırlatan, neden o markaların ihtiyacımız olduğunu hatırlatan hisler. İşte bunları yakalamak çok kıymetli. Sanırım gelecekteyiz artık ve daha nereye gidecek hiçbirimiz kestiremiyoruz. Göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.